Fırın sütlaç yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. Onlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Hem de tarifi vereceğim. Yarım su bardağı pirinci yıkayalım. Suda bekletmeden yıkıyoruz sadece ve tencereye alıyoruz. Üzerine iki su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. İyice suyunu bu şekilde çektikten sonra içerisine yağlı bir litre süt ekliyoruz. Hazır tam yağlı sütlerden kullandım. iki yemek kaşığı dolusu nişastayı yarım su bardağı sütle iyice açalım. Topak hiç kalmasın içerisinde. Sütle pirinç güzelce özdeşleşip kaynadıktan sonra içerisine nişastalı karışımı ekleyelim. Yavaş yavaş ekleyelim ve bir taraftan da karıştırmaya devam edelim ki topaklaşmasın. Eklediğimiz nişastayla da birazcık kaynadıktan sonra içerisine şekerini ekliyoruz. Şekeri kesinlikle son aşamada eklemeniz lazım. Çünkü şeker pirinçleri sertleştirebiliyor. Şekerler eriyip bir taşım da şekerle kaynadıktan sonra fırın kaplarına eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Verdiğim ölçülerle altı adet sütlaç çıkıyor. Sütlaç kaplarının yarısına gelecek kadar fırın tepsisine su ekliyoruz. Üstlerinin eşit şekilde kızarmasını istiyorsanız bir on dakika soğumasını ve kabuk bağlamasını bekleyin. Ondan sonra fırına yerleştirin. Fırının en üst rafına iki yüz elli dereceye atıyorum. Benim fırınım bazı yerlerini kızartıyor, bazı yerleri hafif kızarıyor. O yüzden biraz yer değişikliği yapıyorum. Hepsini eşit bir şekilde kızartmaya çalışıyorum. Sütlacın pişirme aşamasını ocakta hallediyoruz. O yüzden fırında çok fazla kalmasını istemiyoruz. Çünkü fırında kaldığında daha da lapalaşacaktır. En üst rafta ve en üst derecede pişirmemizin sebebi üzerlerinin çabuk kızarmasını sağlamak. İsterseniz birebir oranla arttırarak daha fazla sütlaç da elde edebilirsiniz. Verdiğim ölçüler tam altı adet için yeterlidir. Gördüğünüz gibi mükemmel. Şu anda çok sıcaktı. O yüzden biraz soğumasını bekledim. Soğuyunca daha da güzel bir kıvam alıyor. Sizler sütlacı soğuk mu seviyorsunuz, sıcak mı seviyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız benim için? Ben sütlacı kesinlikle soğuk seviyorum. Soğukken daha lezzetli geliyor bana. Hele şu üzerindeki yanık lezzeti yok mu? Kesinlikle enfes. Deneyin lütfen.